Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere çok ilginç bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Neden bazı insanlar daha mutludur? Bu sorunun cevabını merak ediyor musunuz? Peki, mutluluğun sırrı nedir? Mutlu olmak için ne yapmalıyız? Bu soruların yanıtlarını öğrenmek için bu videoyu izlemeye devam edin. Videoda, mutluluk, depresyon ve üzüntü hakkında konuşarak bilimsel yönünü anlatacağım ve daha mutlu bir yaşam için tavsiyelerde bulunacağım. Umarım bu video sizin için faydalı ve eğlenceli olur. Hadi başlayalım. Mutluluk ve depresyon nedir? Mutluluk, insanın hayatından memnun olması, kendini iyi hissetmesi ve olumlu duygular yaşaması durumudur. Depresyon ise, uzun süreli üzüntü, mutsuzluk, ilgisizlik, umutsuzluk ve değersizlik gibi olumsuz duyguların baskın olduğu bir ruh hali bozukluğudur. Mutluluk ve depresyon arasında birçok faktör etkili olabilir. Bunlar arasında genetik, biyolojik, psikolojik, sosyal ve çevresel faktörler sayılabilir. Bazı insanlar mutluluğa daha yatkınken, bazıları depresyona daha yatkın olabilir. Bu durumda kişinin kişilik özellikleri, yaşam tarzı, ilişkileri, stresle başa çıkma becerileri ve destek kaynakları önemli rol oynar. Mutluluk ve depresyonu etkileyen bir diğer faktör de kişinin bakış açısıdır. Kişi hayata pozitif veya negatif bir şekilde bakabilir. Pozitif bakış açısı olan kişiler, hayatın zorluklarına rağmen umutlu, iyimser ve çözüm odaklı olurlar. Negatif bakış açısı olan kişiler ise, hayatın zorluklarını büyütür, umutsuz, kötümser ve sorun odaklı olurlar. Mutluluk ve depresyonun tedavisi için profesyonel yardım almak önemlidir. Depresyon bir hastalık olarak kabul edilir ve ilaç tedavisi veya psikoterapi gibi yöntemlerle tedavi edilebilir. Mutluluk ise bir hedef olarak görülür ve kişinin kendini geliştirmesi, hayatını anlamlı kılması ve mutlu olabileceği aktivitelere katılması gibi yöntemlerle arttırılabilir. Mutluluk ve üzüntüde beyindeki kimyasal dengenin rolü. Mutlu veya üzgün hissetmemizin arkasında beynimizdeki kimyasal maddelerin etkisi büyüktür. Bu kimyasal maddeler, duygularımızı, davranışlarımızı, uyku düzenimizi, iştahımızı ve cinsel isteğimizi etkileyen hormonlar ve nörotransmitterlerdir. Hormonlar, kan yoluyla vücudun farklı bölgelerine ulaşan kimyasal habercilerdir. Nörotransmitterler ise, sinir sisteminde nöronlar arasında sinyal iletimini sağlayan kimyasallardır. Bu kimyasalların dengesi, mutluluk ve üzüntü arasındaki hassas dengeyi de belirler. Beynimizdeki en önemli kimyasallardan biri serotonindir. Serotonin, mutluluk hormonu olarak da bilinir ve duygusal denge, iyi hissetme, öğrenme, hafıza ve uyku ile ilişkilidir. Serotonin seviyesi düştüğünde depresyon, kaygı, obsesif kompulsif bozukluk gibi psikolojik rahatsızlıklar ortaya çıkabilir.
Serotonin seviyesini artırmak için güneş ışığına maruz kalmak, egzersiz yapmak, sağlıklı beslenmek ve sosyal ilişkiler kurmak yararlı olabilir. Bir diğer önemli kimyasal madde dopamindir. Dopamin, motivasyon ve ödül hormonu olarak da adlandırılır ve başarı, zevk, keyif ve bağımlılık ile bağlantılıdır. Dopamin seviyesi arttığında kendine güven, enerji ve mutluluk hissi artar. Ancak dopamin seviyesi çok fazla artarsa bağımlılık, saldırganlık ve impulsivite gibi sorunlar da ortaya çıkabilir. Dopamin seviyesini dengede tutmak için hedef belirlemek, ödül vermek, yeni şeyler denemek ve stresten uzak durmak faydalı olabilir. Beynimizdeki üçüncü önemli kimyasal madde endorfindir. Endorfinler, doğal ağrı kesiciler olarak da bilinirler ve stresle başa çıkma, acıyı azaltma ve zevki artırma gibi görevlere sahiptirler. Endorfin salınımını artırmak için egzersiz yapmak, gülümsemek, müzik dinlemek, masaj yapmak veya keyifli bir aktiviteye katılmak gibi yöntemler kullanılabilir. Son olarak beynimizdeki dördüncü önemli kimyasal madde oksitosindir. Oksitosin, sosyal bağlantı ve empati hormonu olarak da tanımlanır ve sevgi, güven, yakınlık ve cinsellik ile ilişkilidir. Oksitosin salınımını teşvik etmek için sosyal etkileşimler kurmak, sevgi dolu dokunuşlar almak veya vermek, hayvanlarla vakit geçirmek veya meditasyon yapmak gibi yöntemler uygulanabilir. Bu dört kimyasal madde beynimizdeki mutluluk ve üzüntü arasındaki dengeyi sağlamada önemli rol oynarlar. Ancak bu kimyasalların etkisi tek başına yeterli değildir. Mutluluk sadece bu kimyasalların bir etkileşimiyle değil, aynı zamanda genetik, çevresel, sosyal ve psikolojik faktörlerin bir kombinasyonuyla da belirlenir. Bu nedenle mutlu olmak için sadece bu kimyasalları artırmaya çalışmak yeterli olmayabilir. Sağlıklı bir yaşam tarzı, pozitif sosyal bağlantılar, düzenli egzersiz, duygusal destek ve psikolojik yardım almak, genel mutluluğun artmasına katkıda bulunabilir. Mutluluk ve üzüntüde yaşam tarzı faktörlerinin etkisi. Mutluluk ve üzüntü, insan hayatının en temel duygularıdır. Her insan, hayatının farklı dönemlerinde bu duyguları yaşar. Ancak, mutluluk ve üzüntü sadece içsel faktörlere bağlı değildir. Yaşam tarzı seçimleri de bu duygular üzerinde önemli bir rol oynar. Bu yazıda, yaşam tarzı faktörlerinin mutluluk ve üzüntü üzerindeki etkisini inceleyeceğiz. Yaşam tarzı faktörleri, kişinin sağlığı, beslenmesi, egzersiz yapması, uyku düzeni, sosyal ilişkileri, hobileri, işi ve finansal durumu gibi günlük hayatını etkileyen unsurlardır. Bu faktörlerin her biri, mutluluk ve üzüntü seviyelerini artırabilir veya azaltabilir. Örneğin, sağlıklı bir beslenme alışkanlığı olan kişiler, vücutlarına gerekli besinleri sağladıkları için daha enerjik, zinde ve mutlu hissedebilirler.
Aynı şekilde, düzenli egzersiz yapan kişiler, fiziksel olarak daha iyi görünmenin yanı sıra, endorfin adlı mutluluk hormonunun salgılanmasını da artırarak daha pozitif bir ruh hali içinde olabilirler. Uyku düzeni de mutluluk ve üzüntü üzerinde etkilidir. Yeterli ve kaliteli uyuyan kişiler, gün içinde daha verimli, odaklanmış ve sakin olabilirler. Buna karşılık, uyku eksikliği veya bozukluğu olan kişiler, stresli, sinirli ve depresif olma eğilimindedir. Sosyal ilişkiler de yaşam tarzı faktörleri arasında önemli bir yere sahiptir. İnsanlar sosyal varlıklardır ve başkalarıyla iletişim kurmak, paylaşmak ve destek almak ihtiyacındadır. Sevgi dolu ve güvenilir bir aile, arkadaş veya partner ile olan ilişkiler, kişinin mutluluk seviyesini yükseltir. Aynı şekilde, topluma katkıda bulunmak, gönüllü çalışmak veya hayırseverlik yapmak da kişiye anlam ve tatmin duygusu verir. Bunun tersi olarak, yalnızlık, çatışma veya ayrılık gibi durumlar ise kişiyi üzebilir. Hobiler de yaşam tarzı faktörlerinden biridir. Kişiye zevk veren, ilgi duyduğu veya yetenekli olduğu bir aktiviteye zaman ayırmak, kişinin kendini ifade etmesine, stres atmasına ve özgüven kazanmasına yardımcı olur. Müzik dinlemek, kitap okumak, resim yapmak veya spor yapmak gibi hobiler, kişiye mutluluk kaynağı olabilir. İş ve finansal durum da yaşam tarzı faktörlerini etkileyen unsurlardır. Kişiye uygun bir iş yapmak, ona hem maddi hem de manevi tatmin sağlar. Kişi işini seviyor, başarı elde ediyor ve takdir görüyorsa daha mutlu olur. Finansal durum da kişinin hayat kalitesini belirler. Yeterli gelire sahip olan kişi, ihtiyaçlarını karşılayabilir ve istediği şeyleri yapabilir. Ancak, işsizlik, işten ayrılma veya borç gibi sorunlar ise kişiyi endişelendirir ve üzüntüye neden olur. Sonuç olarak, yaşam tarzı faktörleri mutluluk ve üzüntü üzerinde büyük bir etkiye sahiptir. Bu faktörleri olumlu yönde geliştirmek, kişinin daha mutlu ve sağlıklı bir hayat sürmesine katkıda bulunur. Bu nedenle, yaşam tarzı seçimlerine dikkat etmek ve kendimize iyi bakmak önemlidir. Depresyondan korunmak ve daha mutlu hissetmek için öneriler. Depresyon, günümüzde pek çok insanın yaşadığı yaygın bir ruh sağlığı sorunudur. Depresyon, sürekli bir mutsuzluk, ilgi kaybı, değersizlik, suçluluk, umutsuzluk, uyku bozukluğu, enerji düşüklüğü, konsantrasyon zorluğu ve bazı düşünceleri gibi belirtilerle kendini gösterir. Depresyon, kişinin yaşam kalitesini düşürür, iş ve sosyal hayatını olumsuz etkiler ve ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir.
Depresyonun nedenleri tam olarak bilinmemekle birlikte, genetik, biyolojik, psikolojik ve çevresel faktörlerin rol oynadığı düşünülmektedir. Depresyon tedavi edilebilir bir hastalıktır ve uygun ilaç ve psikoterapi yöntemleriyle iyileşme sağlanabilir. Ancak depresyondan korunmak veya iyileşme sürecini hızlandırmak için kişinin kendi çabası da çok önemlidir. İşte depresyondan korunmak ve daha mutlu hissetmek için uygulayabileceğiniz bazı öneriler. Hayatınıza anlam katın. İnsanın ayakta kalmasının temeli hayatın bir anlamının olmasıdır. Hayatın anlamı yoksa insan boşluğa düşer. Her insan kendi hayatının anlamını kendi belirler. Nietzsche'nin dediği gibi, yaşamak için bir nedeni olan her sıkıntıya katlanır. Hayatınızda size değer veren insanlarla ilişkilerinizi güçlendirin, size zevk veren hobilerinize zaman ayırın, size faydalı olabilecek gönüllü faaliyetlere katılın, kendinizi geliştirmek için yeni şeyler öğrenmeye çalışın. Otomatik pilottan çıkın. Çoğu zaman yaptığımız davranışların farkında bile olmayız. Otomatik pilota bağlanmış gibi davranırız. Negatif bir duygu bizi esir aldığında da sürekli o duyguyu yaşarız. Bu durumdan kurtulmanın en iyi yolu zaman zaman otomatik pilottan çıkmaktır. Örneğin bir sabah kalkıp kahvaltı yaparken 5 duyunuzu kullanarak farkındalığınızı geliştirin. Ekmeğe dokunun, hissedin, peyniri koklayın, ekmeği ısırdığınızda duyduğunuz çıtırtıyı dinleyin, balı güneşe tutup rengine bakın, zeytini ağzınızda gezdirip tadını hissedin. Bu basit uygulama bile sizi kendinize getirecektir. Fırsat buldukça bu deneyimi gün içinde uygulayın. Not tutun. Bir not defteri edinin. Duygusal çalkantı yaşadığınız olaylardan sonra ne hissedip düşündüğünüzü kaydedin. Daha sonra bu notları tekrar okuyun. O sırada kendinizi o kadar kötü hissettiren nedenleri bulup çözmeye çalışın. Egzersiz yapın. Pek çok bilimsel çalışma, egzersizin depresyon üzerinde etkili olduğunu göstermiştir. Hatta çok hafif depresyonlarda sadece düzenli egzersizin tedavi edici olduğu gösterilmiştir. Egzersiz deyince aklınıza spor salonunda monoton bir şekilde koşmak gelmesin. Düzenli olarak açık havada 30 ila 45 dakika hafif tempolu bir yürüyüş yeterli. Uykuya dikkat edin. Depresyonda uyku düzeni bozulur. Bunun tersi de doğrudur. Uyku düzenindeki bozukluklar depresyon hastalığını tetikleyebilir. Bu nedenle uyku düzenine çok dikkat edin. Herkesin günlük uyku ritmi vardır. Gece belli bir vakitte yatıp sabah belli bir vakitte kalkın. Bu ritmin dışına çıkarsanız, örneğin sürekli gece çok geç yatıp gündüz çok geç saatlerde kalkarsanız uyku süreniz ne kadar uzun olursa olsun depresyon riskiniz artar.
Alkol almaktan kaçının. Alkol ilk alındığında saatler içinde geçici bir rahatlama sağlayabilir. Ancak ertesi gün depresyonu daha da ağırlaştırır. Baştaki geçici rahatlama nedeniyle pek çok hasta alkol bağımlısı olabilir. Bu nedenle depresyon hastalarında alkol bağımlılığına sık rastlanır. Geçmiş odaklı olmayın. Zihninizi sürekli geçmiş hatalarla meşgul etmeyin. Geçmişi değiştiremezsiniz. Ancak geleceği şekillendirebilirsiniz. Geçmişten ders alın ama takılıp kalmayın. Sevdiklerinizle daha fazla vakit geçirin. Depresyonda olan kişiler genellikle yalnız kalmayı tercih ederler. Ancak bu durum onları daha da izole eder ve kötü hissettirir. Sosyal destek depresyonla baş etmede çok önemli bir faktördür. Size değer veren, sizi anlayan, sizi yargılamayan insanlarla iletişim halinde olun. Onlara duygularınızı ve düşüncelerinizi paylaşın, onlardan yardım isteyin, onlarla eğlenceli aktiviteler yapın. Yatakta çok fazla vakit geçirmeyin. Pasif bir beden, kötü düşüncelerin ortaya çıkması için idealdir. Gün içinde aktif olmaya çalışın, ev işleri yapın, bahçeyle ilgilenin, alışverişe çıkın, kitap okuyun, müzik dinleyin, film izleyin, resim yapın, yemek pişirin. Size iyi gelen şeyleri yapın. Yürüyüş yapın. Yürüyüş hem fiziksel hem de ruhsal sağlığınız için faydalıdır. Yürüyüş yaparken hem egzersiz yapmış olursunuz, hem de doğanın güzelliklerini görürsünüz. Ayrıca yürüyüş yaparken endorfin adı verilen mutluluk hormonu salgılarsınız. Renklerin gücünden yararlanın. Renklerin ruh halimizi etkilediği bilimsel olarak kanıtlanmıştır. Örneğin mavi renk sakinleştirir, yeşil renk huzur verir, sarı renk neşelendirir, kırmızı renk enerji verir. Bu nedenle evinizde veya giysilerinizde bu renkleri kullanmaya çalışın. Düzenli ve sağlıklı beslenin. Beslenme şeklinizde ruh halinizi etkiler. Örneğin şekerli ve yağlı yiyecekler ilk başta size iyi hissettirse de sonrasında kan şekerinizde dalgalanmalara ve duygu durumunuzda bozulmalara yol açabilir. Bunun yerine protein, lif, vitamin ve mineral açısından zengin beslenmeye özen gösterin. Videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bizimle paylaşın. Eğer videomuzu beğendiyseniz, lütfen beğeni butonuna basın ve kanalıma abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.